Oğlum bir şey yapmayacağım diyorum. Ah!
kırk beş kırk yediden merkeze. Hakan komiser yaralandı.
Hakan, alo Hakan, aç şu telefonu ya, aç.
Ama artık ilacı kestik. Kendi kendine uyanmasını bekleyeceğiz. Neyse ki bünyesi güçlü. Eğer uyanırsa başarmış demektir. O yüzden önümüzdeki on iki saat çok kıymetli.
İyi mi kötü mü bu anlattıklarınızı pek anlayamadım.
Net konuşmak için biraz daha zaman lazım tabii Aylin komiserim. Ama merak etmeyin, uzun sürmeyecek.
Tamam, teşekkürler. Hemşire, bakar mısınız? Uyanıyor hasta.